Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede Ya eyyühen nas, ey insanlar, ya eyyühen nasu ubudu rabbekum, ey insanlar Rabbinize kul olun. Ellezî o Rab ki halakakum, sizi yaratan Rabbinize kul olun. Allah diyor ki Celle Celaluhu, ben sizi yaratmışım, ben sizi yoktan var etmişim, bana kulun, kul olun. Vellezîne min kablikum, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kul olun. Leallekum tettekûn, belki korunmuş olursunuz. Belki korunmuş olursunuz. Demek ki insan da ne yapması lazım? Böyle düşünmesi lazım. Beni yoktan var eden Rabbime kul olmam lazım. Bu da Allah ya eyyühen nas diyor, ey insanlar. U'budu rabbekum lezî halakakum, sizi yaratan Rabbinize kul olun. Vellezîne min kablikum, sizden öncekileri yaratan Rabbinize kul olun. Leallekum tettekûn, belki sakınırsınız. Bir tane sahabe Efendimiz geldi, dedi ya Resulallah, ehbirni bi amelin yudhilunil cenneh. Ey Allah'ın Resulü dedi, öyle bir amel söyle bana, beni cennete soksun. Beni cennete koyacak bir amel haber ver bana. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Te'budullâhe dedi, Allah'a kul ol. Sahabe Efendimiz geldi dedi, ya Resulü öyle amel söyle ki beni cennete koysun. Ondan sonra Allah Resulü dedi ki Te'budullâhe ve la tüşriku bihi şey'a. Allah'a kul ol, hiçbir şey Allah'a ortak koşma. Bir de burada e, şirk, yani bir zahiri şirk vardır. Yani adam Allah muhafaza etsin bir de puta tapıyor. Bir de gizli şirk vardır. Gizli şirk de nedir? Riyakarlık. Gösteriş. Evet, gösteriş de ulema der ki gizli şirktir. Allah muhafaza etsin. Yani falan kes görsün, o görsün, bu görsün. Biz inşallah bundan muhafaza olacağız. Bunu böyle yapıyor ki. İki ve tuqimus salate, namaz kılacaksın dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve tu'tiz zekate, zekat vereceksin. Yani bunları yaparsan bu ameller seni cennete koyacak. Ve tusalli ve tasillu rahime, sıla-i rahim yapacaksın. Sıla-i rahim, akraba bağını kopartmayacaksın. Ama ne yazık ki şu an biz bakıyoruz akrabaların çoğu böyle miras için, şu için, bu için genelde yine küstürler. Asla böyle olmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi: La la yahillu lil muslimi en yuhcera fevka thelâthe leyal. Bir Müslümanın üç geceden, üç günden fazla din kardeşine küs kalması helal değildir, haramdır. Haramdır yani Allah kabul etmez. Allah öyle olmayı nasip etsin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir sefer dedi ya Muaz, Muaz bin Cebel.
Yani dedi benim ümmetimin içinde en helal ve haram bilen Muaz bin Cebel'dir. Ya Muaz dedi, etedri ma hakku alallahi alallahi etedri ma hakkullahi alel ibad. Ey Muaz dedi, Allah'ın kullar üzerine hakkı ne olduğunu bilir misin? Allah'ın kullar üzerindeki hakkı nedir bilir misin? Kâle Muaz dedi ki, Allahu ve Resulü a'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Allah'ın kullar üzerindeki hakkı. Allah Kâle Allah dedi ki en ya'buduhu ve la yüşriku bihi şey'a. Onların Allah'a kul olmaları, yani kulların Allah'a kul olmaları Allah'ın kullar üzerine bir hakkıdır. Niye aziz Müslümanlar? Çünkü Allah onu yoktan var etmiş. Yani herkes şöyle yaşından bir sene öncesine gitsin, var mıydı? Yoktu. Diyelim yaşınız kırk iki, kırk üç sene önce ben var mıydım? Yoktum. O da herkes yaşından bir sene öncesine gitsin, yoktu. Ne yaptı? Allah onu yoktan var etti. Allah'ın hakkıdır. Kullar üzerine kulların Allah'a kul olmaları Allah'ın hakkıdır. Evet. Ya, en ya'buduhu ve la yüşriku bihi şey'a. Allah'a kul olmaları, hiçbir şey Allah'a ortak koşmamaları nedir? Allah'ın kullar üzerindeki hakkıdır dedi Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam sallallahu aleyhi ve sellem. Bazıları da şöyle bir namaz kılıyor, şey yapıyor, mesela riyakalık yapıyor, gösteriş yapıyor. Ben böyle yaptım, ben şöyle yaptım, ben şuyum, ben şöyle böyle şöyle falan bayağı bir anlatıyor. Yapma böyle, amelini heba etme. Allah biliyor yeter. Halık biliyor yeter. Kimsenin bilmesine gerek yoktur. Ondan sonra dedi, kâle dedi ki Allah Resulü, etedri ma hakkuhum aleyhi izâ fealu zâlike. Ey Muaz dedi, onlar öyle, yani kullar öyle yapsa, yani kullar Allah'a kul olsalar, hiçbir şey Allah'a ortak koşmasalar, peki kulların Allah üzerindeki hakkı ne olduğunu bilir misin? Fekâle Muaz bin Cebel dedi ki Allahu ve Resulü a'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâle en la yu'azzibehum. Allah'ın onlara azap etmemesidir. Müslim hadisidir. Allah'ın onlara azap etmemesidir. Değil mi? Allah ayet-i kerimede dedi. Ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum ve amentum. Siz şükretseniz, iman etseniz Allah niye size azap etsin ki? Değil mi? Allah kulunu affetmeyi ister. Allah kulunu bağışlamayı ister. Allah kulunu affetmek için, cennete koymak için bahane arar. Ama bahane bulmazsa bu sefer Allah perişan eder. Değil mi? Beş dakika böyle güneşin altında duramıyoruz. Hemen koşuyoruz camiye, böyle klimaları açıyoruz. Ya cehennem nasıl? Ya Rabbi sana sığınıyoruz ya Rabbi. Sana sığınıyoruz Allah'ım. Azabından rahmetine sığınıyoruz ya Rabbi.
Allah Teala ayet-i kerimede demişti: وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar sen Rabbine kul ol. Biz de inşallah böyle düşüneceğiz. Hatta Müslüman böyle düşün, düşünse daha güzel olur. Böyle desin ki Allah'a, Allah'la konuşun. Ya Rabbi deyin, Allah'ım vallahi bu dünyada sana kul olacağım. Kabirde sana kul olacağım. Mahşerde sana kul olacağım. Sen beni nereye atarsan at yine sana kul olacağım. Her yerde seni anlatacağım. Böyle insan deyince iman kemal buluyor, iman artıyor. Evet. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine kul ol ey Peygamberi. Allah Resulü Allah e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte e, hatta bu etkeni de okuyalım. اَلَّذِينَ Allah diyor ki o güzel insanlar ki يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا. Onlar ayakta Allah'ı zikrederler. Yani yürüyor ya, ha, kalbi Allah'la beraber Allah'ı zikreder. Ve ku'uden oturarak Allah'ı zikrederler. Oturarak Allah'ı zikrederler. Ve ala cunubihim yanları üzerine yatarlarken yine Allah'ı zikrederler. Allah'ı zikrederler. Yani burada Allah diyor ki kulum devamlı benimle beraberdir. Ayaktadır, Allah'ı zikrediyor, Allah'la beraberdir. İşte aziz Müslümanlar, insan biz bu dünyada Allah'la beraber olacağız ki ahirette Cemalullah'ı görelim. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Onlar ne yaparlar? Yerin ve göğün yaratılışını tefekkür ederler. Şöyle semavata bakarlar, Subhanallah derler. Rabbena ma halakta hâzâ bâtila. Ve şöyle derler: Ya Rabbi sen bunu boşuna yaratmamışsın. Yani bu yeri, bu göğü boşuna yaratmamışsın. Bazı insanlar da var, seni boşuna dünyaya gelmiş. Boşuna gelmedik. Aziz Müslümanlar. Allah hiçbir şeyi boşuna yaratmamış. Eğer ahiret alemi olmasaydı haşa bu dünya boş olmuş olurdu o zaman. Boşuna olurdu. İşte bu dünya ahiret için yaratıldı. Ahiret için yaratıldı. Değil mi? Allah öyle diyor kelimede. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Biz sizi boşuna yarattığımızı mı zannediyorsunuz? وَاَنَّكُمْ وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Siz bize dönmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz kullarım? Allah ne güzel söylüyor. Biz sizi boşuna mı yarattık?
Ondan sonra siz bize dönmeyeceğini mi zannediyorsunuz? اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. İnsan başıboş olduğunu mu zannediyor? Asla. Başıboş değil, boşuna gelmedik. Peki niye geldik? Allah'a kul olmaya geldik. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmaya geldik. İslam'a hizmet etmeye geldik. Sonsuz ahiret hayatımızı kazanmaya geldik. Ama şu anki insanlara bakıyorsun, nerede? Orayı burayı açıyor, sokaklara çıkıyor, hani edepsiz, hayasızca, edepsizce. Her yerini böyle saçıp savuruyor sokaklarda. Şöyle nerede? Olmaz, olmaması lazım. Sübhaneke fekina azaben nar ve şöyle derler. Sübhaneke, Ya Rabbi sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Fekina azaben nar, bizi cehennem azabından koru derler. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem, aziz Müslümanlar, insan mahşerde ilk neyden hesaba çekilecek? İmansızsa zaten direktmen cehennem. Hani melekler ile derler Kaf suresi. Hâzâ mâ ledeyye atîd. Ya Rabbi yanımızdaki hazırdır, ne yapalım bunu? Allah der ki elqiyâ fi cehenneme kulle keffârin anîd. Her inatçı kafiri cehenneme atın. İman varsa şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki inne evvele ma yuhasibu bihi'l abdu yevmel kıyameti min amelihi es-salatuhu. İnne evvele muhakkak ilk ma yuhasibu bihi abduhu yevmel kıyameti min amelihi. Kişinin kıyamet gününde amelinden ilk hesaba çekildiği şey es-salatuhu namazdır. Yani Allah imansızsa direkt cehennem. Ama imanlıysa amelden min amelihi diyor hadis-i şerifte. Amelinden ilk önce namazdan hesaba çekilir. Tamam. Fe in salahat, eğer namaz güzel geçerse, namaz güzel geçerse, yani namaz e, bırakmamış namazını, kılmış namazını, beş vakit namazı asla bırakmamış, düzgün bir şekilde kılmış. Fe in salahat, namaz güzel geçerse fakat eflaha ve enceha, o ferah bulur ve enceha kurtulur. Namaz güzel geçerse. Ve in fesadat, eğer namaz güzel geçmezse fakat khâba ve hasir, o perişan olur ve husrana uğrar. Namaz güzel geçmezse aman ha aman beş vakit namaz, aman ha aman beş vakit namaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte sallallahu aleyhi ve sellem hamsu salavatin iftarabahunne Allahu Teala, Allah beş vakit namazı farz kılmıştır. Men her kim ki ahsene vudu'ehunne. Bak şimdi ilk önce abdestten başladı. Dedi ki kim güzel abdestini alırsa. Adı Müslümanlar çok kişi görüyor. Ben şadırvanda namaz kılıyorsa da yüzünün ön tarafı kılıyor, yıkıyor. Şey şadırvanda abdest alıyor, yüzün ön tarafını yıkıyor. Şu kulak yanları kuru. Ondan sonra şu biraz boşluk kuru. Şeyin dirseğin altı kuru. O abdest olmuyor. Namaz olmuyor.
Asla. Ne yapacak? Vaksulu vucuhakum, yüzünüzü yıkayın, yüzünü çevirmeyin, saçı bir yan, iki kulak meme arası, bir de şu boşluk, bu komple yıkanacak. Yani şöyle kulağın yanında iğne ucu kadar kuru olsa abdest olmuyor. Abdest olmadığı zaman da namaz olmuyor. Bunun için hadis-i şerifte men ahsene vudu'ehunne, kim abdestini güzel alırsa, demek ki abdest alırken inşallah dikkatli edeceğiz. Yüzümüzü komple yıkayacağız. Dirseğin altını bırakmayacağız. Sünnete uygun bir şekilde. Değil mi? İlk önce bir üstten geçeyim. Ne yapıyoruz? Auzu besmele çekiyor. Elimizi üç sefer yıkıyoruz. Ondan sonra üç sefer ağzımıza su veriyoruz. Sonra üç sefer, bunlar sünnettir. Üç sefer burnumuza su veriyoruz. Hatta niyet de edebiliriz başta. Sonra birinci farz yüzü yıkadığımızda farz başlıyor. Farz başlayınca da ve Şafilerde niyet de farzdır. Ondan sonra yüzü yıkadığından Allah için abdest alma niyet ettim diye niyet ediyor. Yüzü komple üç sefer yıkıyor. Ne yazık ki bunu çok görüyoruz. Yüzü komple yıkamıyor. Kuru yer kalıyor. İnan ki ne namaz oluyor ne abdest oluyor. Ama buna dikkat edelim. فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَاَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ, dirsekli elini dirseklerle beraber yıkın. Buradaki ila ma'amel beraber. Yani demek ki dirsek kolla beraber yıkanacak. Dirseğin altı iğne ucu kadar kuruya kalsa o abdest olmuyor. Abdest olmadığı zaman da namaz olmuyor. Ma'a dirseklerle beraber ondan sonra وَامْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ, başınızı mesedin. İki kolunu yıkadık. Ondan sonra el yüzümüzü yıkadık. İki kolu yıkadık böyle. وَامْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ, başımızı meshettik. Hanifilere dörtte bir, Şafilere başın herhangi bir yerde bir kıl da olsa yeterlidir. Ondan sonra kulakları da bu e, Hanifiler serçe parmağı, Şafiler şehadet parmağıyla. Bu da kulakları meshetmek de sünnettir. Ondan sonra boyunu Şafiler yapmazlar, Hanifiler boyunu da meshetmek sünnettir. Ondan sonra وَاَرْجُلَكُمْ اِلَى وَاَرْجُلَكُمْ اِلَى الْكَعْبَيْنِ, ayaklarınızı topuklarla beraber yıkayın. Mesela topuğun altında kuru kalıyor, yine olmuyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men ahsene vudu, kim güzel abdest alırsa ve salatehunne ve salatehunne li vaktihinne, vaktinde namazını kılarsa ve etemme rükû'ahunne ve huşu'ahunne, kim rukusunu tam yaparsa, secdesini tam yaparsa. Mesela diyelim namaz kılıyor aziz Müslümanlar. Namaz kılınca sadece dudağını götürüp getiriyor. Yani okuma yok. İçten okuyor. O namaz olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü namazda kıraat farzdır. Kıraatın kıraat olması için o harfler, o mahreçler çıkması lazım. Çok görüyor. Arkada mesela namaz kılıyor sonra Dudağını götürüp getiriyor. Ne yapıyorsun dudağını neyle götürüp getiriyor? Ve de içinden okuyor. Olmuyor. Kıraat olmuyor. Bunlara dikkat edeceğiz inşallah. O harfler, o mahreçler çıkacak. Ondan sonra ve etemme ruku, rukusunu tam yapacak. Yani ruku tam yapacak ve rukudan kalkar itidalda. Bazıları çok kişiler secdeye gidiyor, tamam mı? Secdeden böyle tam doğrulmadan iki secdeye gidiyor. Yine o namaza gitti. Yani İmam Ebu Yusuf'a göre, Şafii'ye göre, Hanefilerde vaciptir hani o şey gelse ama yine namaz gitti. Yani, yani secdeye gitti, tam doğrulmadan Subhanallah diyecek kadar e, iki secde durmadan ikinci secde giderse ne? Çünkü onlar da diyor ki bu da rükündür. Bunlara dikkat edeceğiz. Veyahut da rukuya gitti, tam böyle itidal dediğimiz tam böyle doğrulmadan hemen secdeye gittiyse yine o da İmam Müslim'e göre, e, e, Şafii'ye göre gidiyor. İmam, e, İmam Azam Muhammed'e göre de vaciptir. Ondan sonra huşu'anhunne huşusunu tam yaparsa kâne kâne lehu alallahi ahdun, Allah ona söz vermiştir. En yagfire lehu, onu affedeceğini söz vermiştir. Elhamdülillah. Yani abdesti tam aldık, tamam mı? Namazı tam aldık, huşusunu, rukusunu tam aldık. Allah diyor ki Allah söz verdi seni